Herkese yeniden merhaba. Eğer bu kanalda yeniyseniz ve bizi ilk kez izliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her yeni videoda sizler için gökyüzünün mesajlarını, ruhunuzu güçlendirecek enerjileri ve 2026 yılının size getireceği değişimleri paylaşıyoruz.
Evet, hoş geldiniz sevgili dinleyicilerimiz. Yeni yılın her biriniz için mutluluk, huzur ve ilham dolu olmasını diliyoruz.
2026 yılı hayatınızda yepyeni bir sayfa açmanız için mükemmel bir zaman olacak. Unutmayın, biz sizi çok seviyoruz ve burada her zaman sizin yanınızda olan bir enerji var.
Bugün sırada Kova burcu var. 2026 yılı Kova burcu için adeta içsel bir uyanışın, zihinsel aydınlanmanın ve özgürlüğün yılı olacak. Uzun zamandır sizi kısıtlayan, sıkıştıran, artık ben buraya ait değilim dediğiniz her şeyden yavaş yavaş uzaklaşacaksınız. Gökyüzü bu yıl sizi eski kalıplardan kurtulmanız için güçlü bir çağrıda bulunuyor. Uranüs ve Jüpiter'in etkisiyle Kova burcu 2026'da hayatını yeniden tasarlamaya başlayacak.
Kesinlikle öyle. Bu yıl sizin için farklı düşünme, cesur adımlar atma ve yeniliklere açık olma yılı olacak. Yaratıcılığınız yükselecek, teknoloji, bilim, sanat ya da sosyal alanlarda ön plana çıkacaksınız. Kendi fikirlerinize daha fazla güven duyacaksınız. Kova burcu için 2026 yılı, düşüncenin gücüyle hayatı değiştirme yılı olacak.
Kariyer açısından baktığımızda 2026 sizin için oldukça hareketli bir dönem. Yeni projeler, yaratıcı fikirler ve belki de farklı bir yöne yönelme arzusu. Mars ve Uranüs'ün uyumu sizi risk almaya teşvik edecek. Ancak Kova burcu olarak risk sizin doğanızda var. Bu kez riskler sizi başarıya götürecek. Kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız bu yıl bunun için doğru zaman olacak.
Aşk hayatına gelirsek, Kova burcu için 2026 yılında duygular biraz daha derinleşecek. Genellikle aşkı mantıkla yorumlarsınız ama bu kez kalbiniz sizi şaşırtacak. Beklenmedik bir anda ruhunuza dokunan biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu ilişki sizi hem büyütecek hem de dönüştürecek. Evli kovalar içinse partnerinizde yeni bir enerji akışı geliyor. Birlikte hayatın ritmini değiştirecek ve daha çok paylaşacak ve bağınızı güçlendireceksiniz.
Maddi konulara geldiğimizde 2026 yılı size hem fırsatlar hem de önemli dersler getirecek. İlk aylarda biraz karışıklık yaşanabilir ama yılın ortasından itibaren planlı ve mantıklı adımlarla maddi durumunuz dengeye girecek. Jüpiter sizi bazı şanslı fırsatlarla buluşturacak ama dikkatli olun. Hayallerinizin aslında çok da uzak olmadığını fark edeceksiniz.
Ruhsal olarak bu yıl sizin için derin anlamlar taşıyor. Kendinizi yeniden keşfetmek, hayatın amacını anlamak ve içsel huzuru bulmak isteyeceksiniz. Kova burcu olarak bazen dünyayı değiştirmeye çalışırsınız ama 2026 yılı size şöyle diyor. Bazen dünyayı değiştirmek için sadece kendi enerjini değiştir. Bu farkındalık size derin bir huzur getirecek.
Gerçekten de bu yılın mesajı Kova burcu için çok net. Özgür ol ama sevgiyle bağlı kal. Bu dengeyi kurduğun anda evren sana tüm kapılarını açacak.
Şimdi ise ruhumuzu bir duayla sakinleştirelim. Allah'ım, bize doğruyu görme, yanlıştan dönme ve her durumda içimizdeki huzuru koruma gücü ver. Hayatımıza bilgelik, sevgi ve ışık kat. Amin.
Yorumlara amin yazın ve eğer kalbinizden geçen güzel bir dua varsa bizimle paylaşın. Belki de sizin bir cümleniz bir başkasının hayatına ışık olur.
Bu yılı özetleyecek olursak, Kova burcu için 2026 tam anlamıyla bir yeniden doğuş yılı olacak. Sanki uzun bir sessizlikten sonra içinizden gelen bir ilham sessiz sizi değiştirecek.
Evet Kova burcu, sen bu yıl fark yaratacaksın. Düşüncelerinle, duruşunla ve enerjinle çevrendeki dünyayı yeniden şekillendireceksin.
Unutma, evren seni izliyor ve sen doğru yoldasın. Kendin ol. Çünkü sen olduğunda dünya daha güzel bir yer oluyor.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere.